Merhabalar. Şimdi e, çok basit bir uygulama yapacağım. E, bu konuyla ilgili gelen mesajlardan dolayı hemen bir basit video çekeyim istedim. Elimde dekupaj tutkalı var. Şöyle sürüyorum tüm yüzeye. Ben dekupaj tutkalını sürerken böyle sağdan sola ve yukarıdan aşağıya olacak şekilde uygulamaya özen gösteririm. Şimdi elimde kağıt dekupaj var. Tek elle bunu nasıl yerleştireceğim? Biraz da yukarı çekelim. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere dekupajımı, kağıt dekupajımı dekupaj tutkalını sürdüğüm yüzeye yerleştirdim. Şimdi bunun için çeşitli aparatlar var ama hepinizde o aparatlar olmayabilir. Şöyle bir penye bez, pamuklu bir bez alıp sağdan sola, yukarıdan aşağıya gelecek şekilde tüm yüzeyin kağıda yapışmasını sağlayabilirsiniz. Kağıt dekupaj uygulamada e, yaşanan sorunlar neler? İşte <clears throat> kağıdın dekupajla e, yüzeye hapsolduğunu zannediyorsunuz tutkalla. Ama sonra verniği sürdüğünüzde kabarıyor. Bu da e, ne anlamına geliyor? Her yüzey zemine yapışmamış. Bunun için şu uygulama çok önemli. <clears throat> Ay pardon bu arada. Hatta bazen dekupaj tutkalını, pardon verniği yapmadan önce de kabaran, şimdi köşelerde açık bir yer görürseniz bunu çok rahatlıkla dekupaj tutkalını sürerek aynı işlemi yapabilirsiniz. Ama daha verniği uygulamadan belli noktalarda kabarıklıklar görüyorsanız, hani tutkalın kağıda hapsolmadan e, yapışmadığını düşünüyorsanız <clears throat> size tekrar önereceğim şey bir saç kurutma makinesi yardımıyla yüzeyi ıslat, ısıtmanız. Hatta ısıtırken de parmaklarınızla böyle o bölgeyi bastırabilirsiniz. Ve tekrar aynen şu şekilde daireler çizerek köşeleri şöyle bastırarak tüm yüzeye. Şimdi bu sürtünmeyle bir ısı da oluşuyor arkadaşlar. Bu ısıyla da yapışıyor. Ha bu ısı derken bunu yapıştırırken bir saç kurutma makinesinden yardım alın anlamında demiyorum. O sürtünmenin verdiği hızla yapışıyor. Yani de, kağıt dekupaj uygulamalarınızda eğer duvar kağıdı gibi böyle bir yüzeyi kaplayacak iseniz mutlaka bu şekilde çalışmaya özen gösterin. Bu bir anahtarlık olacak bir siparişimiz vardı. Bu desen çünkü çiçekli böcekli bir şey istemişti. Renkli, canlı. <clears throat> Ay pardon, bu arada ne oluyor bana? Dekupaj kağıdı ile kaplamayı tercih ettim. Bakın halihazırda yapıyorum. Biraz sonra videoyu kapatacağım ama ben bu işlemi yapmaya devam edeceğim. Çünkü e, eskiden pirinç dekupajlar, soft dekupajlar, teletransferler, stikler yoktu. Her şeyimizi biz böyle kağıt dekupajlarla çalışırdık. Zor transfer ya da böyle dekupaj kaplama yapardık. Şimdi işin kolay tarafı onlar ama bazen de kağıt kullanmamız gerekiyor. O yüzden yani sehpalar kapladığımızı hatırlıyorum ben. Keserek kapladığım, zaten dekupe etmek kesip yerleştirmek anlamına gelir. Grafikerler bilir. Farz edin ki şu çiçekli vazoyu keseceksiniz ve yine aynı şekilde yapıştıracaksınız. Yine aynı şeyi yapmanızı öneriyorum. Ama bunu bir tuvale yapıştıracaksanız, ki biliyorsunuz tuvaller daha esnek yüzeylerdir. O zaman kağıt dekupajınızda biraz ıslatmanızı öneririm. Umarım aklınıza gelebilecek her soruyu cevaplayabilmişimdir. Ben e, <laughs> çalışmaya devam ediyorum. Kolay gelsin.